Hacer, geç kaldın.
Yani e, kusura kalma ablacığım, biraz geç kaldım ama bir saattir evin etrafında dolanıp duruyorum. Arabayı koyacak bir tane park alanı yok senin buralarda. Hayır, yani artık benim apartmanım bile altında otopark var. Senin niye otoparkın yok? Bence sen buradan taşın abla bir an önce. Otoparkı olan bir eve taşın. Böyle olmuyor, çok zor canım. Bir de merdivenler çık çık bitmiyor. Bir asansör insan koyar buraya. Çok yoruldum abla.
Hadi başlamıyor musun?
Sabah kahvesi içmeden işe başlayamıyorum. Abla bir kahvem varsa bir kahve içeyim de öyle başlayayım işe.
Türk kahvesi?
Yok yok abla, Türk kahvesi dokunuyor mideme. Varsa white chocolate creme frappuccino, ondan alayım bir tane.
Al bakalım.
Sağ ol abla. Abla şu koltuğu kaldır da altını silem. Hep belim ağrıyor benim.
Geldim Hacer, geldim.
Abla ben yukarıları silemiyorum, haberin olsun. Başım dönüyor.
Tamam Hacer, yukarıları ben silerim.
Abla karnım acıktı da yani yiyecek ne var?
Tavuk yap.
Yok tavuk, ben tavuk bana dokunuyor abla, tavuk yiyemiyorum, midemi ağrıtıyor. Pirzolam varsa pirzola, pirzola varsa üç kalem, üç kalemcik yeter bana. Üç kalem pirzola şöyle arkalı önlü hemen hemen bir dakikada kızartıver abla. Ha, çok da yakma olur mu? Ya salatan varsa bir de işte sen biliyorsun. <laughs> Ben öyle çok bir şey yiyemem. He.